Henüz. Bu algı olayın hakikat tarafı. Bize bir şeyi veren de, yani dünya üzerinden konuşacaksak, alan da Allah Azze ve Celle'dir. Nice çok her çabalayanın eline her şey geçmez. Allah dilediği kadar dilediği kimselere verir. Aynı çabayı gösterdiği halde birine az, ötekine fazla verir. Burası bir sınav mecrasıdır. Dolayısıyla Cenab-ı Hak dedi ki bunların hepsi bizim kayıtlı, belirli hususlar içerisinde ilmimizle yönettiğimiz bir süreç. O bakımdan ne elinize geçenler sizi mutlu etsin, ne de kaybettikleriniz sizi üzsün. Bunlar size bir şey verilsin yahut sizden bir şey alınsın diye yapılan şeyler değil. Bunlar sizi sınamak üzere değiştirdiğimiz değişkenlerden ibaret. Sonuçta hepsini sıfırlayacağız. Verdiklerimizden de ne verdiysek alacağız. Vermediklerimiz de aynı sonuç ile herkes ölüp sıfırlanarak buradan çıkacak. O yüzden مَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ, her ne musibet isabet ediyorsa, iyi ya da kötü, fil ardı ve lâ fi enfusikum, sizin içinizde yahut yeryüzünde, illa fi kitabin min qabli en nebra'aha, bunların hepsi bir kitaptadır. Yani öncesinde yazılmış halde. Bunun bilgisini Allah Azze ve Celle bize veriyor. İnne zâlike alallâhi yesîr. Bu nasıl öncesinde bilinebilir, öncesinde takdir edilebilir, öncesinde kişinin sahne sahne hayatında ne kazanacağı, ne kaybedeceği ve bunlarla nasıl sınanacağı, bir sınav kitapçığı gibi adım adım önüne nasıl açılacağı. Allah dedi ki bunlar Allah'a kolay şeyler. İnne zâlike alallâhi yesîr. Peki bu bilgiyi bize niye önden veriyorsun ya Rabbi? Bir sonraki ayette Cenab-ı Hak dedi ki لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ, kaybettiklerinize üzülmeyesiniz diye. Yani elinizden bir şey çıkıyorsa gerçekten deminki münafığın gibi hayali de değil, bilfiil kaybetseniz bile üzülmeyesiniz. Şimdi geldik mümin tarafa. Mümin bizatihi kaybettiğinde de üzülmeyecek bir ilmi temele sahip. Onun algısı hakikat temelli olduğu için giren, çıkan, artan, eksilen bunlar rastgele, rastlantısal bir süreçte ah keşke ben de orada olaydım diye nasıl kaçırdım, ya leyteni kuntu ma'hum, kıl payı kaçırmış gibi düşünüyor ve bu ona olanca üzüntüsünü iyice şiddetlendiriyor. Yani olurdu da olmazdı. Halbuki müminin bakış açısında bunların, yani gerçekleşmiş hadiselerin hepsi ilahi iradenin tezahür etmiş, yani sonuçlanmış örnekleri olduğu için zaten öyle olacaktı. Başka türlüsü mümkün değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd bin Muaz'a dedi ki: "İ'lem ennema asabaka", bileceksin bak bu ilim, bu üstün bir ilim. Ennema asabaka, sana isabet eden, her ne isabet ediyorsa lem yekun liyuhti'aka, seni şaşacak değildi. Değil mi ki başına geldi, kar geldi, zarar geldi, kazandın yahut kaybettin. Bu olduktan sonra müminin bakış açısı şu, bununla sınanacağım varmış. Artan bir mal olabilir, eksilen bir mal olabilir. Allah Azze ve Celle bilinçli bir biçimde bunu bana yaşatıyor. Dolayısıyla da kayıpsa bunun üzüntüsünü çok çekmez. Ne kadar çekmezse o kadar bu bahsettiğimiz bilinci iyidir, yerindedir. Kazandığında da Cenab-ı Hak dedi ki وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ, verdiklerine de Cenab-ı Hakk'ın sevinmeyesiniz. Sevinip şımarmaya bir gerek yok. Çünkü bunları bilinçli şekilde biz veriyoruz, geri alıyoruz. Bu sınavın çarkı içerisinde olan bir şey. Dünyada her ne varsa hepsi bu amaca hizmet ediyor. İnna cealna mâ alel ardi, yeryüzü üzerinde her ne varsa biz onları var ettik. Zineten, bir süs olarak, linebluvahum, tamamen sınav maksadıyla. Birileri kazansın, biriktirsin, o ona kadar çok biriktirmişse o kadar itibarı olsun ve bu itibar onlar açısından kalıcı olsun, bu kadar büyük adam olsunlar diye değil. Bunların hepsini biz veriyor, biz alıyoruz. Çok kazananın koyduğu çabanın 10 katını koyanlar var, vermemiş olabiliyoruz. Onları da o şekilde sınıyoruz. Herkesi verdiklerimiz üzerinden sınıyoruz. Dolayısıyla dünya temelli baktığımızda kazanmanın da kaybetmenin de hepsi sınav çerçevesi içerisinde kaldığından ve sınavda sınavı yapan üstün iradenin ilmiyle yürüttüğü bir süreç olduğu için buradaki kazanmalar da kaybetmeler de tamamen bizce bir şeydir. Biz öyle vehmediyoruz. Halbuki kazandığımız sandığımızda Cenab-ı Hak bizi aslında mal ile sınamaya veya o kazandığımızı sandığımız şey ile sınamaya Cenab-ı Hak onu yaratıyor. Kaybettiğimizde de kaybettiklerimiz üzerinden Cenab-ı Hakk'ın bizi sınadığı bir süreç aslında işliyor ve ilahi iradenin tecellisi tamamen etrafımızdaki koşulların değişmesi.